Minimax ve Remzi, kayıp şehir Atlantis'e nasıl yol alacaklar? Hemen derinlere dalmalıyız. İkili esrarengiz haritalar ve eski efsanelerle dolu bir şehirde maceraya atılıyorlar. Atlantis'in sırlarını keşfetmek için samimi bir dostlukla bir araya gelirler. Kayıp şehir derin okyanusların altında yok olmuş uygarlıkların kalıntılarıyla dolu. Kadim gizemler, fırsatlar ve tehlikeler ile yüzleşecekler. Arkadaşlıkları sayesinde zorlukların üstesinden gelecekler. Biraz cesaret ve çokça merak ile yola çıkıyorlar. Yolda korkutucu deniz yaratıkları ile karşılaşacaklar. Fakat her biri bunu göğüsleyecek güce sahip. Atlantis'in gizemleriyle yüzleşmek hem heyecan verici hem de tehlikeli bir yolculuk olacak. Fakat asıl soru, kayıp şehri bulup bulamayacaklar mı? Atlantis'in sırları çok derinlerde onları bekliyor. İkili her zorluğa karşı direnecek ve dostlukları sayesinde sonsuz güç bulacaklar. Maceraları cesaretle dolu bir tarih yazacak.